Şimdilik kalsın. Kusura bakma kanka, dinledik biraz ama ben şey özel tracklerle açıyordum ya şey packleri Legend çıkması için. Onları yapayım ya. Neyle açıyordum lan mesela? Ha. Pop That'le açıyordum mesela. Vazgeçtim, açıyorum packleri. Duydunuz mu? Vazgeçtim, açıyorum. Plug D J alright. Plug D J var da dur. Şimdilik bana şey lazım. Melodi lazım arkaya. Geliyorum oğlum. Ah! Leş. Leş. Hop. Bir tane epic geldi. Golden ne? <laughs> Oho, Golden Mumla var, güzel. Dur, şarkının adı Pop That beyler. İlk Legend. Ringtron mu?
Hello.
Ka- Caser hoş geldin Caser. <laughs> Oğlum ilk Legend diyorum, daha çıkartacağım. Ah! Ah! Şarkının sesi açık değil galiba ama. Chat ne diyordu bakayım. Sikeyim şansını ağzına sıçayım falan diyorlar. Açtım, açar açmaz Legendary çıktı. Şansıma bak lol. Lorigat hoş geldin.
Ne oldu lan? Ben daha basmadım bir şey. Hemen pack geldi oturdu oraya. Oh my yes guy! <laughs> Yes! Yes! Yes oğlum. Yes oğlum yes. Yes oğlum yes. Aynen öyle. Bunu merak etmeyin. YouTube'a da koyacağım kaçıranlar için. Leviathan'ım yoktu. İşte bu. Güzel. Gerçi kullanmayacağım ama olsun. Yoktu. Kaç nereden çıktı? Şu an iki tane oldu. Şarkımız bitti lan bizim. Dur. Ee... Yalnız bu şarkı bana uğurlu geldi zaten ya. Ben niye değiştiriyorum ki? <laughs> Holy fuck dude! <laughs> LOL! <laughs> LOL! <laughs> Yine var. Nöf, Rare gelmiş. Golden Flame Cannon da geldi, güzel. Var be. <laughs> Yerine olsan cemaatini yollamaya başlar. Sen yürürsün baba. Yes. Yes. Bu ne? Ah! Birisi Power Reaper dediydi. Lol. Bir Legend'da olmayanlar var. Olabilir kanka. Golden Leg gelmedi ya, yok.
Aa! Neyse, epic epictir ya. Epic! Ya Sifting Spirit Walker'ı anan yanımda ama artık. Ya yanımda diye mi geliyorsun ya? Lan on tane kırdım senden. on. on tane kırdım lan. Yarın gusül edip pek açacağım. Çıkacak oğlum. Bir tane daha çıkartacağım. Bak gör. Benim adım Nightcall. on sekiz pack'te üç Legend çıkardım bile şu an. Sanki yeteneğim var anasını satayım. Ah! Nether Bomber. Hmm. Yes! <laughs> dört! <laughs> Yeah! Yuh! Epic Legend Rare. Rare. Müziğin adını ver. <laughs> Müziğin adını söyledim oğlum. Pop That. <laughs> LOL. Common gelmiş. Artık common. Abi Legend bu oluyor bende artık. <laughs> Common'lar var. Report Fly. Recomb'un ikincisi yoktu, güzel.
Hello.
Hello. Kim bu? Cambo the Beast. Welcome or. Hoş geldin kanka. Galp ve unsub oldu nasıl oluyor yeter lan diyor. <laughs> İlk günden unsub. Şimdi o anı da bekleteceğim. Golden Legend olacak bu. Golden Doctor Boom. Golden Doctor Boom. Ah! Ama Neptulon güzel. Neptulon'um var mıydı benim? Vardı galiba. Eh. Golden olamadığı için üzüldüm ama ya. Ben A F K beyler. dört Legend çıktı şu ana kadar.
Unstable Portal. Bir yıl oldu ama bu kadar şanslı değilim. İşte packleri biriktirmenin kârı o da. Ben size söylüyorum oğlum packleri biriktirin diye. Bazen çıkmıyor ama bazen çıktı mı da böyle deli çıkıyor. Ver oğlum ver. Ver oğlum artık bunu. Bir tane daha. beş. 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 üç tane rare geldi gerçi. Golden Rare, fuck you. Cobalt Guardian. Oha, Golden Common Moment. Dur yavaş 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 yapıyordum ben. Hadi oğlum. Bir leg daha yesen yakın köprü yarım, ona göre atlarım. <laughs> Hadi bak. Ah! Seda! Hadi oğlum. Bir legend daha istiyorum lan. İstiyorum. Doymadım. Bu ne lan? Rare yok neredeyse. Son K, son pack. Konsantre. Fokus, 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 fokus beyler, fokus. Hadi oğlum. on sekiz pack'te dört legendary. İmkansız. Neredeyse imkansız bir şey ya. Kendi elimle bırakacağım bu sefer. Fuck ya. Ah. Neyse lan, güzel. Blink Tron, Neptulon, Flame Leviathan, bir de bir şey daha geldi. Ne geldi?